Sütten elde edilen light ürünlerin tüketiminde herhangi bir sınırlandırma, yaş gruplarına göre bir sınırlandırma yoktur. Çocukluktan itibaren herkes süt ve süt ürünlerinin light olanlarını tercih edebilir. Çünkü bu ürünlerin içerisine herhangi bir ilave yapılmamakta, tam tersine içerilerindeki yağ miktarı azaltılmaktadır. Ancak tatlandırıcı ilave edilen hazır gıdalar, bunlar kekler olabilir, bisküviler olabilir, hazır pastalar olabilir, tatlandırıcılı sakızlar olabilir. Bu tarz gıdalarda çeşitli farklı kimyasal tatlandırıcılar kullanıldığı için özellikle fenilketonuri hastalarının kullanmamasında veyahut da kullanımında dikkatli olmalarında fayda var. Fenilalanin içeren tatlandırıcılı gıdaların fenilketonurili hastalarda kullanılması yasaktır. Bunun dışında yine tatlandırıcılı yiyeceklerin özellikle çocuklarda kullanılmaması veyahut da yine emziren annelerde, hamilelerde kullanılmaması önemli. Çünkü kimyasal tatlandırıcı olmaları sebebiyle sık tüketimlerinde uzun vadede sağlık sorunları ortaya çıkabilmektedir.